Selam, Oyun Etkinlikleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanardağ deneyi yapıyoruz birlikte. Yapılışını ve içine ne malzeme koyduğumu göstereceğim. Haydi hep birlikte videomuza geçelim.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün birlikte yanardağ deneyi yaptık. Yapılışını ve içine hangi malzemeleri koyduğumuzu gösterdim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmamı istediğiniz herhangi bir deney, herhangi bir video varsa aşağı yorumlara belirtiniz. Birlikte yapalım, birlikte öğrenelim. Aynı zamanda kanalıma abone olun diye abone olmayın. Aile olalım, paylaşalım diye abone olun. Aynı zamanda videomu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayınız. Bir sonraki deneyimizde, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.